Merhaba arkadaşlar, bugün kanalım için bir video çekiyorum. Bugün sizlerle beraber bir tane çekiliş yapacağım. Bunu sizlerle beraber çekilişe sunacağım. Arkadaşlar özellikleri şunlar: böyle taşınabilir, böyle sevilebiliyor, şu şekilde seviniyor. Yeni oynayanlar için gösteriyorum tabii ki bunları. Böyle uçabilirsiniz bununla, şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu ağacın mesela üstüne konabilirsiniz bununla. Ve aslında galaksi, yani böyle hareket ettirdiğinizde böyle gördüğünüz gibi dönüyor arkadaşlar. Bunun çekilişini yapacağım. Çekilişe katılmak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ben abone veya like istemiyorum sizden. Sadece yapın yani, o kadar. Sadece like atsanız yeter arkadaşlar videoma. Sadece kodunuzu ve isminizi yorumlara yazın. Bu sırada arkadaşlar süre yok. Şöyle bir kişi yazdıktan sonra bir gün sonra veya bir gün değil de 2 gün vereyim hatta. 2 gün sonra eğer kimse yazmazsa o kişi kazanacak arkadaşlar. Bu sırada arkadaşlar kimse yazmazsa şöyle olacak. Bu bende kalacak arkadaşlar. Sonra belki tekrar öyle bir çekiliş yapabilirim. Ama sizin olabilir yani. Bedava vereceğim bu sırada arkadaşlar. Eğer tek yazarsanız, bir tek siz yazarsanız kazanma ihtimaliniz yüksek ve yükseltecek şeyleri söylüyorum. Yorumlara isminizi yazıp kodunuzu yazmak. Yükseltin. Bu yükseltecektir eminim ki. Biraz yorumunuz like alırsa yükselir. Ben herkesin yorumunu beğeneceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. B fazla olursa diye. Arkadaşlar öyle. Sonra yükseltecek şeyler bunlar arkadaşlar. Ayrıca videoma abone olmanız çok fazla yükseltir. Mesela onda 8 gibi arkadaşlar. 8 yükseltir. Abone olmanız arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.